Peki hocam bu ameliyat ne kadar sürüyor? Yani ameliyat masasında hasta ne kadar kalıyor? Bir de şöyle bir şey biliyorum. Sanırım sonrasında bir burunda şişlik meydana geliyor. Bu şişlik nasıl gideriliyor ya da bununla ilgili neler öneriyorsunuz ameliyat sonrası için ki olan süreçte?
Hı hı. Şöyle, ameliyatın yani toplam süreci konusunda aslında çok bir zaman vermek doğru olduğunu düşünmüyorum. Hastalarıma da aynı şekilde söylüyorum. Benim için ameliyat iyi olduğunda biter çünkü.
Hı hı. Hı
Dolayısıyla ameliyatın iyi olması biraz zaman alacaktır. Yani ortalama bir zamanlaması vardır illaki. Dolayısıyla evet, ortalama benim için, herkeste bu değişebilir. 2 saat civarında sürer ameliyat. Artı eksi 15 dakika. Çok büyük genellikle böyle de biter. Ama bazen olur ki onun daha iyi olabilmesi için daha fazla uğraşmak gerekir. Ya da çok daha erken daha iyi olduğunu farkına varabiliriz.
hı.
Hızlı bir şekilde ufak müdahalelerle bitirmişizdir. Bu noktada da daha erken de bitebilir. Ya bu süreç hepsini birleştirdiğimizde evet bir ortalama süreç vardır. Her hekimin elinde bu ortalama süreç bellidir. Ama her zaman bence ameliyat iyi olduğunda biter. Onun haricinde ameliyat sonrasındaki süreçte aslında vücudun her yerinde, yani bir elimiz çizilse, bacağımız çizilse bile aynı şekilde travmanın büyüklüğüne bağlı olarak vücut hem iyileştirme hücrelerini oraya yönlendirir hem de orada ufak tefek sızıntılar, kanamalar olur ki bunlar ödeme neden olur.
Hı hı.
Burnun üstünde, genel burun dokusunun tamamen üstündeki deride, sonra biraz belki etrafa yayılabilen ödemler olması muhtemel. Özellikle yine genelleme yapabilirim bütün ameliyatlar için. Özellikle herhangi bir ameliyattan sonra o gün çok fazla ödem görülmez. O günün sabahına doğru başlar. Yani ertesi günün sabahına doğru başlar ödem. Çünkü dediğim gibi vücut oraya iyileştirici hücrelerini yönlendirir. Burada bir travma var, ben burayı iyileştirmem lazım diye.
Hı hı.
Öyle o şekilde yani ameliyattan yaklaşık 12 saat sonra, 18 saat sonra başlayan bu şekilde bir şişme daha sonra da Yaklaşık 48. saati gibi pik yapar. En üst düzeye ulaşır. Yani hasta ertesi gün sabah, ben kendim için, kendi düzenim için konuşayım. Ertesi sabah hasta taburcu oldu. Evine gitti. O gün değil, ertesi günün akşamında pik yapmış olur ödemi. Olabileceği en fazla ödeme ulaşır. Aslında bu sadece burun ameliyatında değil, dediğim gibi genelle diyebilirim bunu. Her ameliyatta aynıdır. 48. saatte 48 ila 72 saat arasında bir ödem piki görürüz. Daha sonra ise o pikin hızlıca düzelmeye başladığını, çok hızlı bir şekilde inmeye başladığını, çevreye doğru yayılmaya başladığını görüyoruz. Ben hastalarımda özellikle septumuna, yani ortadaki duvardaki eğriliklere müdahale ettiğim hastalarda içeri delikli silikon bir tampon kullanıyorum. Silikon tamponun da çıkarılması için ben 3. günde hastalarım beni ziyaret etmesini istiyorum.
Hı hı.
Üçüncü günde geldiklerinde hastalar genellikle ödemleri dağılmaya başlamış, artık rahatlamaya başlamış, eski görüntülerini almaya başlamış oluyorlar. Daha sonra ise 7. günde işte ameliyat sonrası kullandığımız şekli koruması için, üstüne korumak için kullandığımız tam alçıları çıkarmak için ve bazı dikişleri almak için çağırıyorum. 7. günde de her hastama bunu bu şekilde izah ederim aslında. 7. günde de bu ödemin artık gözle, yani daha önce o hastayı tanıyan kişilerin anlayabileceği düzeyde. Fakat daha önce o kişiyi tanımayan bir kişinin hani senin yüzünde ödem var demesini beklemiyorum.
Hı
Çok ciddi bir ödem olmuyor 7. gün. Dolayısıyla 7 günlük bir ödem sürecinin, hani belirgin bir ödem sürecinden bahsedebiliriz. Fakat işte o ilk 12-18 saat arasında başlayan vücudun o dokuyu iyileştirmem lazım diye yolladığı o kadar hücre bir anda 7 gün sonra da dağılmış olmuyor hepsi. Bu ödemin artık gerilemeye başladı. Yani bir pik yaptı ikinci gün, üçüncü gün civarı. Sonra düşmeye başladı hızlıca ama o sıfırlanması o kadar kolay olmuyor. İkinci hafta gibi artık böyle yakından tanıdıklar bile artık anlamayacak düzeyde oluyor o ödem ama dokular birazcık daha kalın, deri birazcık daha kalın, deri birazcık daha ödemli. Minimal ödemler diyoruz biz bunlara. Var oluyor. O minimal ödemlerin tamamen kaybolması ise derinin kalınlığına ve kişinin deri yapısına bağlı olmak üzere yaklaşık 6 ay, 12 ay civarında sürüyor. Bu sürede de hastaya bu ödemlerin dağılması ve şeklinin, burun şeklinin ödem nedeniyle değişmemesi için bazı masajlar öneriyoruz.
hı. Hı.
Ben öneriyorum en azından.
Ve 6 ay 12 ay sonra aslında burunun tam şeklinin aldığını öngörüyoruz. Ödemler konusunda herhangi bir problem kalmadığını öngörüyoruz.